Bondita zerdeçal töreninde ortalığı birbirine kattı. Damadın o yaşlı adam olduğunu anladığında kim bilir neler yapar.
Hiçbir şey yapamayacak. Çünkü bütün düğünü baygın geçirecek. Bu sütlacı onun için hazırladım. İçine öyle bir ilaç koydum ki.
İyi fikir de nasıl yiyecek peki? Kız aç kalmıyor muydu?
Biliyorum. Ama neye zaafı var biliyorsun sen de. Sütlacı görmesiyle mideye indirmesi bir olacak, anladın mı? Sen en iyisi şimdi gitsen iyi olacak. Kardeşinin odasının kapısını iyice kilitle ki kızının bu kadar yaşlı bir adamla evlendiğini görmesi imkansız olsun. Dediklerimi anladın mı?
Harika, pekala.
Bondita işte seni anca yaşlı bir adam alır.
<laughs>
Bakalım kim engel olacakmış.
Munşi amca, gelinin babasının damat gibi giyinmesi adetten midir acaba?
<laughs> Hayır efendim. Öyle bir adet yok. O gelinin babası değil, damadın kendisi.
Oo. Dul birini mi alıyor? Yoksa geç yapılan bir evlilik mi?
Hayır, hayır, hayır. Bu...
Bu yaşta iki insanın yeni bir başlangıç yapması. Bundan daha ümit verici ne olabilir ki? Onlar gibi, o mektubu yazan kız gibi insanlar var oldukça bu ülkede değişime kim engel olabilir ki?
Bu ne için?
Sevgili Bondita, bu düğüm iyice bağlanır ki kocanla alnına sindurunu sürüp bu evliliği nihayetine erdirebilesin.
O nasıl bir şey peki yenge? Yani yeniyor mu? Yoksa bakkalda mı satılıyor?
Çok açsın öyle değil mi? Bu yüzden böyle tatlı tatlı konuşuyorsun.
Sen de mi acıktın yenge?
Neden sordun?
Çünkü sen de benimle öyle konuşuyorsun.
Bak Bondita, gelin olup gideceksin. Ve ben seni çok özleyeceğim biliyor musun? Ayrıca aç olduğunu da biliyorum. Bu yüzden sana sütlaç getirdim. Kendi ellerimle yaptım, yiyeceksin değil mi? Bunu senin için özel olarak yaptım. Hadi ye bakalım. Tadına bak.
Bana sürekli geleneklere uymamı söylersiniz. Şimdi de kalkmış geleneği bozmamı istiyorsunuz.
İstiyorum çünkü gelin olup gideceksin tatlım, anladın mı? Ve seni ne kadar çok sevdiğimi unutmamanı istiyorum, tamam mı? Bu yüzden hadi ye bakalım.
Eğer yersem günaha girmeyecek miyim yani?
<laughs> Öğrenen olmazsa günaha girmezsin. Anladın mı sen bunu? Gel, ben kendi ellerimle yedireyim sana. Tamam mı? Aç bakalım. Ağzını aç, aç.
Anne. Bakıyorum beni çoktan unuttun. Ben Bondita'dan büyük değil miyim? Gelin değil miyim ben? O sütlacı yemek benim hakkım değil mi yani?
Evet. İlk önce o yesin.
Eğer Sampurna bu sütlacı yerse düğün boyunca ayılamaz ve her şey birbirine karışır.
Bana da yedir. Aa,
Olmaz. Bunu sen yiyemezsin. Yani şu anda bunu yiyemezsin. Evliliğin için hayırlı saatler başladı. Eğer yersen gelenekleri çiğnemiş olursun o yüzden. Bondita daha çocuk ama sen çocuk değilsin. Yani bu kadar zor bir şey mi geleneklere uymak?
pekala yemeyeceğim.
Aa, hey bana bak. Bu olanlardan kimseye bahsetmeyelim. Bir annenin sevgisi çok özeldir, öyle değil mi? Ne dersin? Pekala, sen git şimdi. Bondita, gel sana kendi ellerimle yedireyim bu sütlacı. Biraz daha ye bakalım. Güzel değil mi? Beğendin mi tadını? Birazdan kendini kaybeder ve kendine gelene kadar çoktan o adamın karısı olmuş olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.